Soru soracağım. Siz biliyorum kişileri hedef almazsınız, onu da biliyorum ama Kemal Bûrkay çok eski arkadaşınız ve bir böyle karşılıklı bir atışma mı diyeyim artık, hakikaten ilginç bir diyalog oldu. Sizin onun çok önemli olmadığını ve yanlış yaptığını söylediniz hükümetin. O da yani açıkçası şaşırdığım bir üslupta size cevap verdi. Çünkü sizin bir, bu arada geçmiş olsun hastalığınız var. İyi gidiyor tedavi diye duyuyorum. Öyle bir gönderme yaptı hastalığınıza dair. Hakikaten beni şaşırtan bir üslup oldu. Ne düşünüyorsunuz? Niye böyle bir şey? Bunu da sormasam olmaz yani Şerafettin Bey.
Vallahi şimdi Balçiçek Hanım, yani kişilerle ilgili ben konulara çok girmek istemem. Yani Kemal Bey de benim sevdiğim, değer verdiğim bir insan olduğu için ben eleştirdim.
Evet.
Çünkü sevdiğim bir insanın çok kötü duruma düşmesini istemem. Ya samimi söylüyorum. Şu anda kendisini çok kötü bir pozisyona düşürmüştür. Yazık etmiş kendine. Bunu yapmaması lazım. Ben bu ikazı, ama bunu yaparken yani böyle çok seviyeyi düşürerek çok böyle çirkin bir şekilde kimseye saldırmam. Yani o istediği kadar da saldırsın, ben o düzeye hiçbir zaman inanmam. Ne ona ne kimseye karşı. Yani o ayrıdır. Birbirimizi eleştiririz, birbirlerimizin kusurlarını söyleriz. Ama bunu yaparken bile bir edep var, bir tebiye var, bir seviye var. Onlara dikkat etmemiz lazım.
İşte onu merak ettim. Bir dost olarak içinizi acıttı mı?
Onun için yani şimdi yok,
Keskin bir açıklamaydı da o yüzden. Hastalığı da hedef alan bir açıklamaydı. O yüzden.
ben bu konularda çok şerbetliyim.
<laughs>
Çünkü bizim Kürtlerin yıllardır ben kendilerine söylüyorum, yıllardır. Diyorum ki kardeşim, muhalefet etme ile düşmanlık etmeyi birbirinden ayırın. Bizimkiler maalesef bu ayrımı iyi yapamıyorlar.
Birbirine karıştırıyorlar.
Yani muhalefet ettiler mi illa sanki düşmanlık etmeleri gerekiyormuş gibi bir algı var onlarda. Ben bu nedenle yani istemiyorum. Onun için keşke olmasa. Biz mesela şimdi bir sürü muhalif, onun yani denetiminde olan parti bile.
Evet.
Biz oturduk birkaç gün önce anayasayla ilgili ortak bir proje hazırladık.
Sayın Elçi, bugün süren bitti ama anayasa konuşalım tekrar. Çünkü asıl odaklanması gereken nokta orası.
Keşke anayasayı konuşabilseydik.
Kırmadınız, geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağlığınız iyi değil mi?
Sağ olun. Sağ olun.
Çünkü merak ederler.
İyidir, iyi diyeyim. Şimdi tedavimi yapıyorum. Doktorların tavsiyelerine tamamen uyuyorum. Şu anda bedenen de kendimi iyi hissediyorum.
İyi de gözüküyorsunuz.
Ama tedavinin sonucunda bakacağız şimdi PET tetkiklerinde ne çıkacak. İnşallah umarım iyi olur.
Büyük geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.